Dün neden kavga ettiniz Demir?
Sevgilim, yani bir tane sevgilim vardı.
Tamam.
Bir tane sevgilim vardı. Televizyonda oynayan bir ünlü çocuğa, ünlü adama aşık oldu. Bütün gün ilk geldiğinden beri onun adını söylüyor.
Adı ne?
Adı Emir Sarrafoğlu.
O kim?
Adını Feriha koyduğumda Emir'in yolunda oynuyor. Yani bu Emir ne ya? Emir ne ya? Kendini çok söyleme.
Yakışıklı çocuk mu?
Söyleme sakın ama. Yani kendini ne sanmıyor lan? Allah'tan büyük mü olacak lan? Allah daha büyük yani.
Peki bu Emir'le sevgilinin arasında ne var?
Sevgilim onu seviyor. Ben de cinnet getirdim dün zaten. Ortalığı birbirine kattım. Ondan sonra
Emir Sarrafoğlu için mi?
hayır. Sevgilim onu sevdiği için onu bir sürü
Şu an Emir Sarrafoğlu'na ne diyeceksin?
ne desem ki yani gideceğim yüzünü patlatacağım yani ben niye bütün kızları tavlıyorum ki kendini büyük mü sanıyorlar bize diyeceğim.
Ha, o mu cici?
Bize de
Peki, peki sen kime benziyorsun sanatçı olarak?
ben normal yaşamayı seçerim.